Seçim kurulu tarih vermedikçe, vermedikçe asla ve asla aday verilmemesi. Neden? Kepaze ediyor, maskara ediyor çıkanı. Sanki kendisine hiç maskara olacak, kepaze olacak bir şey yok. Hatta bugün onu şahşahlayan medya onun kötülüklerini, çirkefliklerini, puşluklarını çıkaracak ortaya. Ama nasıl Özal gibi? Özal sinsiydi, hırslıydı ama o kaçacağı günü bildi. İkinci seçim seçilemeyince üçüncünde Cumhurbaşkanı yaptı ki. Bu seçilmeyi de azmedemiyor, seçilememeyi de azmedemiyor. Ben yoğuracağım dedi ya, halkı da insanları da yetişenleri de Müslüman yapacağım dedi ya. Kendi Müslümansa özüne baksın. Özoğlu öz özüne baksın. Ne kadar Müslüman ki, ne kadar Müslümanca hareket ediyor. Burada Amerika'ya küfredip oraya gidip de dostum deyip omzuna koyup gelirken affedersin Türkiye'yi domaltarak bu kadar şey sokup geri geliyor ve hiçbir şey olmuş gibi devam ediyor.
Mevcut durumu soruyoruz. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Teşekkürler. Hangi şeye yakınsınız?
Bir yere yakın değiliz abi. Vatandaşa yakınız, sana yakınız biz.
Gerek yok. Hiç gerek yok. Türkiye'nin hali belli. Artı değil eksideyiz ama maalesef güllük gülistanlıyız.
Buna rağmen TÜİK diyor ki ekonomi yüzde yedi nokta altı büyüdü. Duymuşsundur belki.
E ben de Osmanlı'nın ve Müslüman ülkelerin e, halifesi olmaya çalışsam ve ona doğru yönelmeye çalışsam ve o politikadan korkarak halkın da vereceği cevabın da hiçbir etkisi kalmayacağını da bilerek ben de öyle konuşurum. Siyasete yakın bir konuşma yaparım. Ne yaparsam yapayım. Nasıl T R T her gelene karşı, her gelen hükümete karşı tarafsa e, TÜİK de zaten mecbur. Çünkü neden? O atayacak onları. O alacak onları.
Peki nasıl düzelir bu durum?
Düzelmeyeceği belli. Çünkü hangi halka sorarsan sor alternatif yok, alternatif yok, alternatif yok.
Düzelmez.
Olmadığına göre, olamayacağına göre bu kadar. Tutmasan bile, oy vermesen bile kazanacağı şahıs budur.
Peki siz kime oy vereceksiniz? Kimin kazanmasını istiyorsunuz?
Vermemek üzere gitmeyeceğim. Çünkü verilmeye değer görüş görmüyorum.
Yok mu? E nasıl düzelecek abi?
Yok.
Şikayet.
Düzelmeyeceği için o yirmi yıldır buradaysa ve gitmediyse ve yalanlarıyla dolanlarıyla olduğu halde takiyeyle geldi başa. Takiyeyle de devam ediyor ama bu takiyeyi göremedik. Göremediler, görmemeye de devam ediyorlar. Bu kadar basit.
Ekonomi Bakanı da diyor ki Aralık'tan sonra diyor nasıl düzelteceğiz?
Hangi ekonomi bakanı?
Nebati.
Ekonomist benim, şusu benim, busu benim diyen geri kalanlar tamamen maşadır. Maşaoğlu maşadır. Başka hiçbir şey değildir. Bu kadar. Bu cevabı bu kadar.
Teşekkür ederim abi. Eyvallah.
Türkiye'nin düzelebilmesi için Artık yeniden böyle toprağa eşip tekrar alt üst olmamız gerekiyor. Atatürk'ü hakaret edip anasına dahi küfretmiş insan bugün dikkat edin otuz Ağustos'ta ilahilerle Atatürk'ü anıyor. Küfrettiğin, küfrettirdiğin, anasını dahi affedersin bacak arasına küfrettiğin bir halk itibariyle öyle yaptın, itibarsızlaştın. Sonra da sözde Atatürk dinsizmiş. Şimdi mi aklınıza geldi Atatürk dinsizmiş diyerekten din üzerine otuz Ağustos şeyini o şeyden mi saraydan bir bakın, girin şeye, şey varsa internetlerde bakın. Atatürk'ü dindar ilan ediyor. Sanki şimdiye kadar Atatürk Allahsızmış gibi. Yani ilahiler başladık. Yani Türkiye'yi tepe taklak alt üst etmeye başlıyor. Ben yoğuracağım dedi ya, halkı da insanları da yetişenleri de Müslüman yapacağım dedi ya. Kendi Müslümansa özüne baksın. Öz oğlu öz özüne baksın. Ne kadar Müslüman ki, ne kadar Müslümanca hareket ediyor. Burada Amerika'ya küfredip oraya gidip de dostum deyip omzuna koyup gelirken affedersin Türkiye'yi domaltarak bu kadar şey sokup geri geliyor ve hiçbir şey olmuş gibi devam ediyor. Gitmeden küfrediyor, gidince dostum diyor. Gelince de bir şey yokmuş gibi şunu yaptım, bunu yaptım, bunu ettim diyor. Politika yalandır, evet biz de biliyoruz. Politikanın kelime anlamı, Türkçesi, özcesi palavra, yalan, dolan. Bunun peşine koşuyoruz. Gelen de yok, altılı masa gacırt, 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 gacırt ediyor. Altılı masadan tek anlamlı bir söz yok. Politika Bakanı, Ekonomi Bakanı kimdi? Babacan'dı değil mi? Gebze'ye gelmeden bir hafta önce halk pazarında propaganda yapıyordu. Minibüsçülerin yetkisine söyledim. Maşalık düzeni yapıyorsunuz. Sopanızı gösteremiyorsunuz. Liderinizi yayınladığınız gün maskara olacağını bilin dedim. Ona göre de Babacan'a söyleyin. Seçim kurulu tarih vermedikçe vermedikçe asla ve asla aday verilmemesi. Neden? Kepaze ediyor. Maskara ediyor çıkanı. Sanki kendisine hiç maskara olacak, kepaze olacak bir şey yok muş gibi davranıyor. Ama Özal nasıl Özal'ın e, mafyayı kullandığı Susurluk çıktı. Bunda da bu adam gittiği günün ertesi dahi çıkacak. Hatta bugün onu şahşahlayan medya onun kötülüklerini, çirkefliklerini, puşluklarını çıkaracak ortaya. Ama nasıl Özal gibi? Özal sinsiydi, hırslıydı ama o kaçacağı günü bildi. İkinci seçim seçilemeyince üçüncünde Cumhurbaşkanı yaptı ki. Bu seçilmeyi de azmedemiyor, seçilememeyi de azmedemiyor. Seçilmemek üzere kendini programlıyor. Halkı da din üzerinden, vicdan üzerinden, öz üzerinden. Dinimizi kimse suistimal etmesin. Ama bu adam bunu suistimal ediyor. Bile bile. Neden? Kur'an'ı, Allah'ı bilmiyoruz, duvarda Kur'an. Cübbeli Ahmet gibiler, bilmem kim gibiler peşindeyiz. Şıhların peşindeyiz. Gerçek Kur'an'ı, gerçek Allah'ı, gerçek hizmeti bilmeyerek yaşıyoruz. Özü nedir öğretilmedi. Hak nedir öğretilmedi. Gerçek nedir öğretmedi. Hocaların söylediğiyle itimat edip onların kararlarıyla devam ettik. Asla duvara astığımız Kur'an'ı, özünü, gerekçesini bilmeden, Özünü anlamadan istediği hoca istediği gibi Arapçasını söyleyip Türkçesi bu diyor. Öğrettin mi bana? Sadece spikerler emme basma tulum gibi, gibi sallıyorlar kafalarını, destekliyorlar. Neyine? Sen aydın bir kişisin. Orada bilemelisin. Sorduğun sorunun Arapçasını bilmiyorsun ama adam şahıs öğrenmiş puşluğunu. İstediği gibi senin karşına cevabı veriyor. Biz dahi öğrenmemişiz. Sen dahi öğrenmemişsin. Okumuş insansın. Sen oraya bir görevle sunucu koyuyorlar. Soracağın sorunun Arapçasını da öğren. Kelime manasını da öğren. Öyle çık bakalım hocanın efendinin karşısına. Sana verdiği cevabı ne kadarı doğru, ne kadarı özünden, ne kadarı emme basma tulumba cevap vermeden önce ne kadarı kendi kafasına göre. Çünkü bir Müslüman kendisine yapılmasını istemediğini söylüyor. Dikkat edin, bütün bütün normal halktan biri dahi böyle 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 yapmaz Müslüman diyor. Böyle böyle davranma diyor ama kendisi bunun iki katını daha tersini yapıyor. Müslüman gerçek anlamda namazı niyazı kılan insan yapılmasını istemediğini biliyor ama kendisine bekliyor. Kendisine yapmadığını hatırlattığın zaman da seni dinsizle, Allahsızla, bilmem dinsizle, imansızla, ateistle seni suçluyor. Ağız ile Müslümanız, öz ile kafiriz. Kötülediğimiz Avrupa'nın Hristiyanlığından biz daha beter Hristiyanız. Biz daha beter ateiste doğru gidiyoruz. O kadar hacı hoca var, o kadar müritler var. Neden doğruya gidemiyoruz da hep eğriye gidiyoruz? Kur'an'ın merkezi şurada. Hani dart atarlar ya, on ikideki Kur'an orada duruyor. Biz onun da Afrika'sındayız. Biz oradaki Müslümanlığı yaşıyoruz. O dartın ortasındaki on ikideki Kur'an'ı, özü, Müslümanı hiçbirimiz yaşamıyoruz. Dört duvar arasında Allah'a bile küfrediyoruz. Dört duvar arasında Allah'a dahi imansızlıkla küfrediyoruz. Ama sokakta eşikten çıktığımız an bizden büyük Müslüman, bizden büyük Allah'lı yok. Böyle bir Türkiye'nin, böyle bir ferdin insanlarıyız. Yani biz kendimize gelemiyoruz ki memleket başa gelsin, düzelsin. Düzelebilmemiz için hakikaten o altılı masa, beşi altısı da iktidarın başına gelmeye çalışıyor. Sözde kurtarırız. Kendi çabasını kurtardığı zaman herkes dağılacak. Demokrasi kuracağız diyor. Garantiyi veriyor mu? Verebiliyor mu? İki tane cümle açıklıyorlar. Hükümdar sözde onlar bizden şey yapıyor, çalıyorlar diyor. Böcek koy.
Peki abi hiç mi yok başarılı gördüğün bir siyasetçi?
Kendi böcek, kendi böcek. Hangisi?
Senin var mı gördüğün biri?
Hangisi? Daha baştan beri geldi. Adam Amerika'nın Vodafone'unu dolandırdı. Sanki Türkiye'yi dolandırmış gibi onu yok etti. Tekstil vardı Bursa'nın. Nergis Holding. Özal'ın eski milletvekillerinden. Adam ikinci partiydi. Daha doğrusu Özal'dan şey hükümetten sonra ikincisi Genç Parti'ydi. Üçüncüsü o Bursa milletvekiliydi. Neredeler şimdi? Diyorum ya, kim varsa kim yoksa. O yüzden diyor aday ver, aday ver, aday ver. Kepaze edeyim ki, baştan kepaze edeyim ki halk onun gözüne gözüne şey gelmesin. Benim önüme geçmesin.
Ha, Suriyelileri de ne yaptı? Türk vatandaşı yaptı. Garantiyi garanti üstüne garanti ekledi. Yalan mı? Kazanamayacağını bildiği, ettiği insanlardan medet umup daha da başa kesinleştirdi. O yüzden kim ne gelecek? Hani kim var? Güçlü kim var? Kılıçdaroğlu güçlüydü. Baş, şey, partinin başına gelene kadar. Tek başına dosyalar sunuyordu. Takır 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 hepsi istifa ediyordu değil mi? En son Adana milletvekili başa gelmeden önce C H P'nin milletvekiliydi. Adana'nın bilmem ne milletvekili hükümette şeydi, bakandı, görevdeydi. Kır saçlı biriydi, ismini hatırlamıyorum. O adam istifa etmek zorunda kaldı. Düzensizliğini dile getirmişti. Geldi C H P'nin başına, ne oldu bilmiyorum. Şebek, resmen şebek oldu. Neden? O da eşini, dostunu, ıvırını, zıvırını başa getirmek için ondan önceki lideri gibi o da kendine yandaş koydu. Bu kadar basit.